Merhaba arkadaşlar, ya ben bakın hoş geldiniz diyeceğim. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, yapmaya bakın hoş geldiniz. Ben tabi bugün arkadaşlar sizlerle Happy Wheels oynayacağız ve sağ taraftaki linke tıklayarak da bizim bir önceki videomuza gidebilirsiniz ve açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak da bizim bir önceki videomuza gidebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle şimdi şıpa, şapadanak diye gideceğiz şimdi. İlk deneyimimize gideceğiz. Biz profesyonel olduğumuz için ilk deneyimimize oradan gideceğiz şimdi. Böyle zıplat. Evet, buradan düş. Düş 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 düş. O topçuklar. Ama şey, yarısı topçuklar. Hadi hadi. Hadi bunu otuz saniyenin altında yapmalıyız. Hadi. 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 Hayır. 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 Abi çok zaman kaybettik ya. otuz beşte ben onu otuz birde falan yapıyordum ya. Evet arkadaşlar, sıradaki bu. Biraz ürkütücü gözüküyor ama bakalım neler gelecek başımıza. Şöyle şuradan geçelim. Hızlı gideceğiz. Hiç durmak yok. Oo, geçemeyeceğiz, geçemeyeceğiz. Ay, geçtik ama adam öldü. Adam ölmeydi iyiydi. Ben buradan geçeceğim arkadaş. Geçeceğim ya. Koş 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 koş. Koş dediğim bisikletle gidiyor adamlar. Adamlar dedi biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Gerisini bilmiyorum zaten. Ya küçükken millet arkadaşlarım söylerdi. E, bilmediğim için öyle böyle dinlerdim onları. Evet evet evet, tavana tam değdik. Tam tavana tam tavana tam değdik. Oy abi, acayip ürkünç gözüküyor. Ürkünç. Korkutucu gözüküyor. Abi kötü bir şey. Evet, otuz üç saniyede bunu bitirdik. İşte bu Türkiye. İşte Türkiye bunu istiyor. Taha. Neyse, bunu da geçtik. Bir dahakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki serverimiz bu. Bakalım nasıl, ne gibi olaylar başımıza gelecek. Bir sağa bir sola. Çok kolu çok kolu. Şapadanak. Uhuhuhu. Çok çılgınım ya. Hoş. La ben de az önceki iyi bir şey olmuş diye ben de bunda da iyi bir şey olmuş olacak diye bekledim. Neyse, burada adamlar bizi öldürdü ya ya. Evet, bu sefer orada yemeyeceğim. He, fake vereceğim şimdi. Fake vereceğim. Böyle yok. Bir an önce bıçak falan gelecek sandım. Önden gittim ya. Gelmedi. Bak şimdi. Hobaley fake. <laughs> Çok çılgınım ya. Kaldık burada. Buradan nasıl geçecek? Nasıl geçecek?
Tamam geçtik. Mükemmel. Müthişkemmel bir olay. Şimdi buradan bir de geri gidelim. Şimdi ileri gidelim. Şimdi bir daha geri gidelim. Şimdi serbest bırak. Hadi bismillah. Ya bir dakika korkuyorum. Burada beni ezerler. Bir dakika bekleyeceğim. Hoş. Abi sonda beklemek gerekiyor ya. Ben sonda bekleyeceğim bir dahakine. Bekleyeceğim. Evet arkadaşlar şu an bu son deneyimiz olacak. Çünkü bitireceğiz artık. Bir üç dakika olmuş ya. Allah Allah. Bence gayet normal. Ama bir dahakine hep bu Happy Wheels'ı sevdim. Hobale fake. Ezik. Yapamadı. Ama adamlar iyi server yapmış ha. Güzel, beğendim. Hobale. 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 Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Geri geri geri. Şimdi ileri. Dur. Hoş. Abi duracaktım ben orada. Tamam tamam, bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Ee, evet. Ya of, canım sıkılıyor ya. Hep aynı yer. Ben ileri hiç göremedim. Daha ileriyi göremedim. Ciddiyim, göremedim. Şaka maka göremedim yani. Bakalım daha orada neler yaşanacak. Neler yaşayacağız daha onları hayal ediyorum. Hayallere kapılıp gidiyoruz işte. Come on. Bismillahirrahmanirrahim. Abi hep sonda gidiyor. Hep sonda var ya. Bu son yüzünden benim kafalar kontak yiyor. Ben zaten Karadenizliyim. Benim kafalar gidiyor bak, çok çabuk sinirleniyorum ben aga. Evet, come on. Adamlarım benim. Arkadaşlar. Ölmek var, dönmek yok. Zaten öldüğümde dönmek yok. Obale. Orada ne oldu lan? Neyse daha ölmedik lan. Şaka maka ölmedik. Ciddiyim, ölmedik. Bakalım böyle geçersem çok mutlu olacağım. Diyeceğim ki Taha bunu da başardın ya. Helal olsun diyeceğim kendime. Yok diyemeyeceğim çünkü öldüm. Tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Sakin. Video altı dakika oldu. Ben hala buraya geçemedim. Sakin olun.
Evet. Hu. Evet. Abi çok korkuyorum oradan ya. Lütfen bana yardımcı olun. İnşallah geçerim. İnşallah. beş dakikadır buna uğraşıyoruz. Yok. Hayır, beş dakika. Video altı dakika, biz beş dakikadır buna uğraşıyoruz. Aha durduk. Durduk. Ah. Ah. <laughs> Delireceğim ya vallahi, sinirlerim bozuldu. Allah Allah, hala şoktayım ya. Bir türlü geçemedim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız, Happy Wheels videosu istiyorsanız aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın ve ne gibi bana bir oyun önerebilirsiniz, ben de oynayayım. Hani olabilir. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Lütfen oyun bana söyleyin. Kendinize bakın. Hoşçakalın.